Daha ne kadar bekleyeceğiz? Ah evet, tamam.
Ah, evet çocuklar.
Ah, çok iyi.
Am, Murat
E,
Yakın plan çek,
Bey.
e, Filiz Hanım,
tamam mı?
Murat Bey.
e, Filiz Hanım uzun
Murat Bey.
Bu tarafa bakar mısınız?
zamandır görünmüyordunuz. Murat Bey'le beraber miydiniz?
Murat Bey, çok teşekkür ederim.
Murat
Filiz Hanım,
Murat Bey,
Bey, Filiz benimlerle birlikte
bir açıklama yapar mısınız lütfen?
e, bir poz daha alabilir miyim?
Murat
e, ne
Murat Bey.
Bey'le birlikte söyleniyor.
zamandır birliktesiniz?
Müsaade edin.
Filiz Hanım,
Murat Bey,
Birbirinize çok
lütfen bir
bu tarafa doğru bakar
yakışıyorsunuz.
Arkadaşlar müsaade
mısınız?
Lütfen
edin lütfen.
Çok
gülümser misiniz?
Murat Bey'le bir...
teşekkür ederim.
Efendim?
Filiz Hanım lütfen.
Lütfen gülümser misiniz arkadaşlar?
Filiz Hanım, Filiz Hanım, evet.
Arkadaşlar
Yakın çek, yakın
Murat Bey,
tamam lütfen.
çek, tamam mı?
Lütfen tamam.
Evet, çok.
teşekkür ederim.
İlle de bir aşk hikayesi istiyorlar değil mi?
Dünya bunun üzerine dönmüyor mu zaten?
Yani öyle de bizim durumumuz gördükleri gibi değil ki.
Murat,
Evet.
seni yakından tanımamı istemiştin ya.
Evet.
Hala istiyor musun?
Hala istiyor muyum? Sence?
O zaman başlayalım.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Hayır, çok ciddiyim. Gerçekten. Sonra ne olur bilmiyorum. Ama önce birbirimize bu fırsatı vermeliyiz diye düşünüyorum. Belki sen beni yakından tanıyınca hayal kırıklığına uğrayacaksın. Bu da mümkün.
Bugüne tarih düşmek lazım. Hayatımın en önemli